60 yıllık hayalinin gerçeğe dönüşmesine hep birlikte şahitlik ediyoruz. Ülkemizin gururu yerli ve milli markamız TOG'un ilk siparişini 2019 yılında biz vermiştik. Bugün de ilk akıllı cihazı biz teslim alıyoruz. Türkiye yüzyılının ilk meyvelerinden olan TOG'un Tüm milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tok ülkemizin teknolojik gelişiminin, ekonomik kalkınmasının ve küresel itibarının sembolü olarak doğmuş, gelişmiş ve bugünkü seviyesine gelmiştir. Biliyorsunuz bu proje daha fikir aşamasındayken başlayan. Halen devam eden haksız eleştiriler, ithamlar, iftira derecesine varan lühtanlar yöneltildi. Devrim otomobili için yürütülen tezviratın kat be kat fazlası TOK için yapıldı. Peki ne oldu? Tasarımı yapıldı. Fabrikası kuruldu. Üretildi ve satışa çıktığı ilk gün TOK sipariş rekorları kırdı. Fok tüm testleri alnının akıyla vermiş, elektrikli araç güvenlik testinden tek seferde geçmeyi başarmış özel bir otomobildir. İnşallah bugünden itibaren TOG'u yollarda görmeye başlıyoruz. Bu vesileyle tüm baba yiğitleri, şirket yöneticilerini, projede emeği geçen herkesi bir kez daha tebrik ediyor. Ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Adeta eline kına yakılıp ana ocağından uğurlanan askerler gibi kuşağı bağlanıp baba evinden çıkarılan gelinler gibi milletimizin göz bebeği olan Togu'da yine milletin evinden yollara uğurluyoruz. Yolunda, bahtında açık olsun diyorum top. <laughs> Rabbim tekerine taş değdirmesin diyor. Bu düşüncelerle sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.